Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi C S bir nokta altıda Death'ın nasıl yapılır, nasıl ban yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Yani benim F P S'im de elli ile altmış F P S arası beyler, yani iyi ban yapamayabilirim. Aynen şu an altmış F P S alıyorum mesela beyler, ben full altmış F P S alıyorum. Bende böyle bir sıkıntı var. Yani isteseniz de yapamıyorum, isteseniz de istemeseniz de üç yüz falan yapamıyorum F P S'im beyler yani. Bilgisayarım falan iyi. Ama nedense full altmış F P S alıyorum. Sıkıntı orada. Beyler gelelim. Bunny nasıl yapılır? Beyler bunny bak size gösteriyorum. Bakın beyler. İlk önce W'ye basıyorsunuz, sonra hop diyorsunuz. Görüyorsunuz beyler. Ya da hoplayın sadece. Space'e basın. Bu demek ki bunny var beyler. W'ye basın. Space'e basın. Gördüğünüz gibi bunny şeklinde gidiyorsunuz ama hiç hızlanmıyorsunuz. Neden? Çünkü A D falan hiç kullanmıyorsunuz beyler. Ya da hiç mi böyle de mi hızlanamıyorsunuz? O zaman kodumuzu yazalım. Int F artı L. L F'ye basınca beyler en azından da az bir şey hız kasarsınız yani. Gördüğünüz gibi. En azından az bir şey hız kasıyorsunuz, hızlanıyorsunuz en azından. Görüyorsunuz işte beyler. Bir mesela şimdi göstereyim beyler. Hay, resim çekelim beyler. <clears throat> Gelecek inşallah bugün. Tamam girdi. Bakın mesela beyler. Bunny'siz bir bunny yapalım mesela. Ne kadar uzun sürecek. Görüyorsunuz beyler işte. Bunny böyle yapılıyor. Ben yani ben böyle yapıyorum böyle. F P S'im iyi olmadığı için zaten çok şey yapmıyorum beyler yani. Dağıtım yapmayı önermiyorum kendime. Daha doğrusu F P S az olanlara.
You were moved.
Yani epey bir kötü beyler. Geçelim şimdi şuraya. Burası nasıl yapılır beyler? Geçelim şimdi şuraya. Mesela beyler şu an şeyle yapıyorum. Vanilya yapıyorum. Beyler görüyorsunuz yani şimdi F P S'im de az diye bunny de yapamıyorum. Bir bakın şimdi beyler şuraya kadar geldik. Bir de bunny'siz yapalım. Şöyle. Bakın adamlar uçuyor aslında. Bunlar üç yüz F P S, altı yüz F P S alanlar. Biz böyle fakir gibi dolaşıyoruz işte. Görüyorsunuz beyler. Aradaki farkı anlayın diye bu videoyu çekiyorum. Görüyorsunuz yani. Şöyle hoplayalım.
Beyler yani buraya da alışmışım bunny yaparak böyle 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 falan gitmeye. Mesela aşağı inelim de. Burada falan hiç bunny yok. Böyle iki tane hoplama falan server varsa böyle geçersiniz beyler. Gelirsiniz buraya. Yani bunny'siz alışamadım bile beyler, yani o derece zor. Yani şimdi ben buraya şöyle bunny bunny falan yaparak geçerdim. Şimdi böyle gidiyorsunuz. Ha bak, büyük ihtimalle düşersiniz zaten beyninizle. Şimdi asıl bunny'ze geçelim. Ve şimdi bilgisayar al işte. Bizim kodumuzu yazalım ilk başta beyler. Server bizimsin. Bizim kodumuzu yazalım hemen. Hile kodumuzu. Doğacağız inşallah bugün. Beyler bakın şimdi bin artı led. Bunu yapınca en azından beyler azıcık bile hızlanabiliyorsunuz yani. Bu da iyi bir çözüm. Görüyorsunuz beyler, hızınız en az altı üç yüz falan olmuştur. üç yüz ile beş yüz arası büyük ihtimalle. Evet, görüyorsun işte bunny şu an kaçıncı hiçbir fikrim yok beyler.
Hey, wake up.
İşte sonra böyle buraya kadar gelirsiniz, ölürsünüz diyecektim, ölmedim. Görüyorsunuz beyler, bunny böyle yapınca daha hızlı gidiyoruz. Ama bunlar kapıyı açamayacak. Ben şöyle biraz bunny yapayım şu açıkta. Açtılar ama best çoktan biter bile. İlla böyle mi? Şimdi mesela beyler bunny nasıl hızlanılır? Gelelim konuya. Beyler yani şimdi öğrendiniz falan. Şöyle yapmayı falan öğrendiniz. Sağa dönerken beyler D'ye basıp mouse'u sağa doğru çevirin. Sola doğru dönerken A'ya basın ve sola doğru çevirin mouse'u. Böyle böyle yavaş yavaş hızlanırsınız. Abi ben böyle hızlanamıyorum falan diyorsanız benim, bizim özel komutumuzu geçelim. Bunu yazdıktan sonra beyler biraz şöyle aşağı bakın biraz. Dönüyoruz, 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 dönüyoruz. O kadar hızlanmasak da beyler biraz hızlanıyoruz işte. Mesela şuradan şöyle bir dönelim beyler. Bakın şimdi biraz geçelim şöyle. İki zıplamayla falan da daha çok hızlanırız. Görüyorsunuz beyler. Hızlanıyorsunuz böyle. Bunny falan yaparak bitirirsiniz nasıl bitiriyorsanız. Benim F P S'im biraz kötü beyler, kusura bakmayın, işte en fazla bu kadarını yapabiliyorum. Normalde jailbreak videosu çekecektim. Bu bulmuştum beyler işte bu serverda. Ama maalesef bazı yapamadık daha doğrusu. Neyse beyler. Bunny işte böyle yapılır beyler. Sağa sola falan yaparak bunny'nizi yapıyorsunuz ama söyleyeyim çok işe yaramaz. Sadece hayatında falan işe yarar. Mesela The Dust ikide bunu yapmak isterseniz yani çoğu serverlarda bunny açık değil yani beyler. Avantajlı sağlamaz zaten. Silah sekmeye daha çok verir yani. Şuraya sıkacağınızda bak böyle sıksanız hiç sekmeden gider. Ama böyle sıkarsanız şuraya gider, şuraya falan gider beyler yani. Bunny ben çok çok tercih etmiyorum. Sadece isyanlarda ve benzeri şeylerde tercih ediyorum beyler. Beyler beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Ve şu tam sağda çıkan şeyden de mavi bir şey mi ne ünlem bir şey var. Oradan da beyler nasıl ikon çalınır videomuzu izlemeyi unutmayın. Allah'a emanet.